mantarları bu şekilde temizliyoruz. Yıkamadan dışındaki kabuğu iç kısmından dışarı doğru çekerek bu şekilde gördüğünüz gibi tertemiz oluyor. mantarlarımızın üzerine tuz serpiyoruz tuz serptikten sonra da mantarların içine bu şekilde rendelenmiş kaşar e, ekliyoruz ve bunu bu şekilde air fry'da e, üstü hafif kızarıp e, nar gibi olana kadar kızartıyoruz